AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, Elazığ'da faaliyet gösteren basın mensuplarıyla bir araya gelerek istişare toplantısı düzenledi. Toplantıya Elazığ'da görev yapan yazılı ve görsel basın mensuplarının yanı sıra kurum müdürleri de katıldı. İstişare toplantısında konuşan AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, İsrail'in Filistin'de yaptığı zulmü kınayarak en kısa sürede saldırılarını durdurması çağrısında bulundu.
Geçtiğimiz hafta yine Cumhurbaşkanımızın grup toplantısında bahsettiği gibi bu Gazze kasabı Netanyahu'nun insanlık ayıbı olan bu suçundan dolayı yaklaşık yirmi bine yakın Gazze'li kardeşimiz şehit olmuş durumda. Yaklaşık kırk bine yakın ağır yaralı kardeşlerimiz orada İsrail'in zulmü altında mücadele veriyorlar. Onları en şiddetli şekilde buradan kınıyorum.
Nazırlı, Elazığ için var güçleriyle çalışmaya devam edeceklerini ifade etti.
Aslında bu toplantının yapılmasındaki maksatlarımdan bir tanesi de gerçekten Elazığ'ımızın sahipsiz olmadığını tekrar sizlere ifade etmek. Bu söylem dikkat ederseniz seçimlerden bu yana gitgide azalmaya başladı. Lakin aslında Elazığ önceden sahipsiz de şimdi mi sahipliydi? Hayır. Elazığ'ın hep bir sahibi vardı. Elazığ'ın sahibi öncelikle bizim vatandaşlarımız. Ondan sonra da benim bu kıymetli çalışma arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, hepiniz emin olabilirsiniz ki burada birlikte çalıştığımız bu arkadaşlarımız, müdürlerimiz, idarecilerimiz gece gündüz demeden varını yoğunu ortaya koyarak bu memleketin kalkınması için gayret ediyorlar. Depremden almış olduğumuz yaraların bir an önce kapanması için gece gündüz demeden gayret ediyorlar. Buna Elazığ'ın milletvekili olarak ben şahidim. Ne zaman telefon açsak, gece on iki, bir, cumartesi, pazar demeden idarecilerimiz şehrin sorunlarıyla of demeden, aman demeden ilgilenmeye devam ediyorlar.